Ee, selam Sertaç, nasılsın?
İyiyim valla, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, bir kere her şeyden önce dil olarak değerlendirdik. Ee, Mert'le birlikte ne kadarını dinleyebildin sen Merkez Bankası para politikası metnini konuşurken bilemiyorum ama metin e, dil açısından bir kere her şeyden önce e, bir önceki ayın e, şahinliğinin yanında epeyce güvercin. E, ikincisi Mert çok o noktada değil ama ben metnin e, ka- verilen kararın gerekçelendirilmesi açısından fazlaca uzatılmış, fazlaca dolandırılmış olduğu için metnin iyi bir metin olmadığını düşünüyorum. Metin kötüleşmeye başlamış. Eski metinler çok daha anlaşılır, çok daha güzel, çok daha keskin, çok daha net ifadeler. Ee, böyle işte virgüller, virgüller, virgüller değil de nokta, ünlem, nokta, nokta falan şeklinde böyle bir cümle, bir cümle, devrik cümlelere hiç gerek yok. Çok anlaşılır şekildeydi. Şimdi o metin bozulmaya başlamış bana göre, her şeyden önce Türkçe olarak değerlendiriyorum. İkincisi çok güvercinleşmiş. Ee, üçüncüsü risklerin farkında olunduğu yine söylenmiş. Dördüncüsü zaten bir e, faiz indirimi vesaire beklemezdim. Ee, beklemememin en büyük gerekçelerinden bir tanesi de işte Moody's'in iki kademe birden not artırırken e, buna önemli derecede vurgu yapması, sıkı para politikasının ne kadar önemli olduğu, buna işte güvenin oluştuğu, bu e, politikaların devamı ile birlikte daha iyi günlerin e, önümüzde yer aldığını düşündüklerini ifade etmeleri, aslında bir taraftan bir sonraki toplantı için bir göz kırpma daha, e, bir kadememe, bir not artırımı, bir görünüm vesaire bir şeylerin artabileceğine dair e, beklentiyi paylaşmış olmaları e, ile birlikte Merkez Bankası'nın sakin davranıp bu toplantıda zaten hiçbir şey yapmaması bekleniyordu. Eylül'den sonrası için anket açtık bu arada, sen de oyunu kullan. E, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık e, bu yıl yapmaz e, faiz indirimi.
Tamam.
Şeylerimiz bu. Biz söyledik açık açık oyumuzu Mert'le Eylül'de bekliyoruz diye. E, sen nasıl değerlendirdin? Piyasa nasıl değerlendirdi?
Ee, faiz indirimi loading, yani artık yükleniyor, yavaş yavaş geliyor, belli oldu. Ee, zaten bence de metodun bu olması lazım. Şunu anlayabiliyorum. Ee, piyasa tozunu yutmuşlarla biraz daha akademik kökenliler arasında böyle bir ayrım oluşabiliyor. Hani daha metodik yaklaştığı için akademik kökenliler daha zamanımız var faiz indirimi için, e, daha boşluk var diye konuşuyor ama biz biraz daha piyasa altı dokuz ay önceden fiyatlayan e, bir yapıyız. Hani minimum altı üç ay önce fiyat, fiyatlıyoruz. Yani sonrasını tahmin etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Önden gidiyoruz ve ön, önceden fiyatlamalar yapıyoruz. O yüzden e, aslında Eylül'deki faiz indirimi demek iki bin yirmi beşin başındaki e, döneme bir hamle yapma anlamına geliyor. Yavaş yavaş da bence bunun metni yüklenmiş. Bu bir. İki, hala şeyi söylüyor işte, ben bakacağım piyasa koşullarına, aktifteyim, bak buradayım. Hani e, giren paraya bakacağım, dengeye bakacağım, oyunu kura... Yani bir yandan da şunu söylüyor. Abi hani şu konu roadshow'a gidiyoruz yani bak para dediniz falan geldiniz, ağırladık.
Hı hı.
O getirin artık onu. Bak hani ben burada bu hamleleri yapıyorum. Siz de bir taraftan benim hani stabilizasyonumu bozmayın. Bu tarafta daha da sıkılaştırmayayım diye. Ben aslında şurada yanıldım.
Bu hafta çıktığım yayınlarda da pazar, dün bayağı bir yayına çıktım. Hepsinde şey söylüyorum. Daha şahin bir metin bekliyordum ben. Bu, bu toplantının daha üst perde konuşulup Ağustos yumuşatılıp Eylül'de faiz indirimi yapacakları kanaatindeydim. Ee, orada biraz yanılmışım. Benim aslında biraz şahinleşme beklentim şundan kaynaklıydı. Hemen hafta başında kredilerle ilgili hamle yaptılar. Yani orayı sıkılaştırdılar. Biz bak daha buradayız, ölmedik hamlesini yaptılar. Anladığım kadarıyla konu oradaki şu. Ee, özellikle döviz tarafından şirketlerin borçlanmasının önüne net geçmeye çalışıyorlar. Hani kanalı oradan kapatmaya çalışıyor. Bu taraftan başka denklemin içerisinde kalmaya çalışıyor. Ee, bunu da yapmaya çalışırken bu bir yandan da yavaş yavaş faiz indirimine alıştırmaya çalışıyor bizi. O yüzden çok akademik tarafta değil piyasa tarafında olduğum için bence de faiz indirimi Eylül'de gelecek. Eylül'de gelmesinin sinyalinin Fed olduğunu düşünüyorum ama ben. Yani ilk hamlenin Fed'den geleceğinin, sonra bizim o potaya gireceğimiz kanaatindeyim. Eylül ya da bir sonraki toplantıda biz yapacağız. Fed'den gelecek sinyale göre değişecek konu. Fed'in bu faiz indirimi hikayesini yapmasıyla birlikte e, bambaşka bir denkleme doğru ilerleyeceğini düşünüyorum artık piyasanın. Hani e, çünkü ondan sonra E C B ikincisini yapacak, Fed o patikaya girecek. Bu arada dinlediğim kadarıyla beş yüz baz puan demişti Mert abi. Aynen katılıyorum. Bence de o kırk beş, hatta şöyle söyleyeyim. Ee, seçim öncesinde elliye çekilme nedeni bu faizin buraya indirilmesi gibi düşük geliyor bana. Yani hem net bir sinyal etkisi yaptılar. kırk beşten elliye çektiler, hatta elli üçe çektiler. E, bandı kullandılar. Hem de şimdi indirebilecekleri marjı yakaladılar burada. Çok nefis bir hamleymiş. O zaman da sen öngörmüştün, piyasada kimse öngörememişti. Yani benim izlediğim herkes son bir gün acaba iki yüz elli mi ya, bir dakika ne olur fiyatlamalar niye böyle diye fark etti konuyu. Sen ama günler öncesinden faiz artışını konuşuyordun. Ee, bence o, oradaki marj da çok iyi yönetildi. Yani özellikle de Hafize Hanım görevden alıncaya kadar kaybedilen iki ay orada telafi edildi ve üstüne bence burada da hamle şansı, hani bir hamle artı yazma, satrançtaki tabirle hamle şansını ön plana aldılar. Ee, burada şöyle bir durum var. Faiz indirimi neyi getirir? Aslında yavaş yavaş fiyatlamalarda şunu görüyoruz. Bankacılık bitti. Raporlar da buradan gelmeye başladı. İskonto azaldı diye yabancı raporları var. İki gün önceye kadar yere göğe sığdırılamayan bankacılıkta hafif hafif böyle eleştiriler geldi. Kar satışları görüyor. Bankacılık bitti mi? Bitmedi. Sadece iskontosu azaldı. Yabancı da geriye dönünce gene buradan alım yapacak. Bence bu tarafta bir sıkıntı yok. E, fakat oyuna enerjinin girdiğini görüyoruz. Bu arada nasıl becerdiysem bilmiyorum. Enerjide beğendiğim kağıtların bu kadar e, yemyeşil enerjinin içerisinde iki tane negatif kağıt var. O da benim beğendiğim kağıtlar. Biri enerjisi, biri Aksen. Onu da denk getirmişim yani. Tebrik ediyorum kendimi bugün için. Ama genel olarak enerji tarafında artık dipten bir reaksiyon hareketi var. Ben hala enerji ve aksan tarafında pozitifim. İşte bilançolarını bir takip edelim. Artık yavaş yavaş bu dipteki e, hamlelerin gelebileceğini düşünüyorum. Hani bu taraftaki hareketin, ama hala ben net anlamda e, panel tarafındaki yatırımı yapmam. E, yan kağıtlarda da şuna dikkat ederim. Özellikle sonbaharda yan kağıtlara doğru paranın kayacağını düşünüyorum. Daha bol bir para dönemine gireceğimizi düşünüyorum bu faiz indirimi hikayesiyle. Her tahtada böyle bir hareketlilik olacak ama sağlıklı hareketler için hala temel dinamikleri güçlü yapılarda durmakta yarar var. Bugün ne olur? Hani ben çok kısaca söyleyeyim. Sonra da üstadıma hocama bırakayım sözü. Bugün, bugün tarafında on bir bin doksan, on bir bin yüz hattı bence çok kritik. Bunun üzerinde kalabilirse endeks gene olumlu görüntüyü koruyacak. E, fakat bunun altında kalırsa on bin dokuz yüze kadar bir aşağıda düzeltme payı bırakıyor kendine. Ben yaz ayları boyunca hala söyleyeyim on bir bin dört yüz on bir bin yedi yüz hattının üzerinde bir beklentim yok. Bilançolar gelmeye başladı, bu baskı devam eder ama sonbaharda dört yüz dolar hareketine başlarız. Bu dört yüz dolar hareketinin öncesindeki son dinlenme, son düzeltme on bir bin yedi yüz ile on bin sekiz yüz arasında e, bir buçuk ay daha kalır. Ondan sonra da yukarıya doğru devam ederiz diye düşünüyorum.
Hocam Sertaç'a sorunuz var mı?
Eee, yok gayet güzel. Sertaç her zaman güzel anlattığı için hiç böyle açık bıra kapı bırakmıyor. <chuckles>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
O zaman biz bize kalalım hocam. Sertaç'a da veda edeyim. Sertaç da bir an önce, e,
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok dikkat edin.
rakamlarına bakmaya başlasın.